Bazı konular hakkında bilgiler vermek istiyorum. Canlı yayında tabii sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Öncelikle burada bugün yani size anlatmak istediğim konular şunlar. Hastalardan bize çok sık sorulan bazı sorular var. Onlara cevap verip toplumda <laughs> bu <laughs> sorulan, çok merak edilen soruları cevaplandırmak istiyorum. Genel bir bilgilendirme amacıyla yapıyorum. Birincisi diyorlar ki her zaman tabii biz kırık doktor olduğumuz için ilk sorulan soru, hocam bu kırık ne zaman kaynar? Kırık ne zaman kaynar arkadaşlar? Bununla ilgili zaten çok ayrıntılı bir videom var ama her kırığın da kaynama haftası, ayı değişmekle beraber genel olarak kırığın kaynama süresi 6 ile 8 haftadır. Peki kırığın kaynaması üzerine etki eden faktörler nelerdir? Yani bu kırık nasıl daha erken kaynar veya niye geç kaynıyor veya neden kaynamadı gibi soruların cevabı olarak. Şimdi kırığın kaynamasına etki eden faktörler, birincisi yaş çok önemli. Çünkü yaşlılarda kaynama çok zor oluyor, geç olabiliyor, kaynamayabiliyor. Çocuklarda ve gençlerde daha kaynama daha kolay oluyor. İkincisi beslenmedir arkadaşlar. Beslenme tabii ki kemiğin beslenmesi kırığın kaynaması üzerine en önemli faktörlerden biridir. Yüksek, peki nasıl besleneceğiz? Yani kaynamayı artıracak besinler nelerdir? Yüksek proteinli, kalsiyum içeren besinler yiyip yemeliyiz, içmeliyiz. Örneğin işte yoğurt, süt, et, yumurta gibi besinler kaynamaya olumlu yönde etki eder. Sigara ise olumsuz yönde etki eder arkadaşlar. Sigara en sık sorulan sorulardan biri. Sigara içiyorum, kemiğim kaynar mı hocam? Kaynar yani ama kaynama ihtimalini düşürür. Normal bir insandan daha uzun bir sürede kaynayabilir veya kaynamayabilir. Kırığın kaynaması üzerine etki eden <clears throat> faktörlerden bir diğeri ise ek hastalıklar ve kullanılan ilaçlar. Bunlar nelerdir peki? Bunlardan en önemlisi diyabettir, yani şeker hastalığı arkadaşlar. Kronik böbrek yetmezliği de önemli hastalıklardan biri, kaynama üzerine etki eder. Şeker hastalığı kemiğin de beslenmesini mikrovasküler düzeyde bozduğundan dolayı kemik beslenmesi bozulur. Kemik beslenmesi bozulunca da ortaya işte kaynamama durumu ortaya çıkıyor. Yani şeker hastalığı kırığın kaynaması üzerine negatif etki eden faktörlerden biri arkadaşlar. Şimdi bir diğer şey de kullandığı ilaçlar dedik. Bazı kullandığımız ilaçlar tabii ki Eyvallah Hüseyin Mezun, teşekkürler. İkinci soru ise hastalar tarafından bize sık sorulan sorular. Platin ne zaman çıkar? Arkadaşlar platini genelde ameliyatı yaptıktan 1,5-2 sene sonra çıkartıyoruz. Çocuklarda özellikle platini çıkarmak gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü çocukların boyu uzadığı için ileride o plaklar vidalar içinde kırılabilir. Kaynama dokusunun altında kalabilir. Dolayısıyla onlar da çocuklarda özellikle plakları çıkarmak gerekir birkaç yıl sonra. Üçüncü ve en sık sorulan soru, bize poliklinikte sorulan soru, kalça kırığı kaç günde iyileşir? Hastamız ne zaman yürüyebilir? Şimdi bu kalça kırığında yapılan ameliyatlarla ilgili yine videomda var ama şöyle anlatayım. İki tip kalça ameliyatı yapıyoruz. Biri açık, biri kapalı. Eğer açık ameliyat yani protez yaptıysak hastayı zaten hemen ertesi günde yürütüyoruz. Kapalı ameliyat yani PFN dediğimiz proksimal femur çivisi yaptıysak onda da üstüne ortalama 3 hafta bastırmıyoruz. 3 hafta sonra ise bastırıp yürütüyoruz. Bize daha sonra daha sık sorulan sorulardan biri ise dördüncü soru. Diz protezi sonrası hasta kaç günde ayağa kalkabilir? Arkadaşlar diz protezi yaptığımız hastalar hemen bir gün sonra yürütüyoruz. İkinci günde de fizik tedaviye yolluyoruz ve sonuçları gayet iyi. Diz protezi başarı oranı arkadaşlar %90'dır. %90 başarılı bir ameliyat. Diz protezinden sonra hemen dediğim gibi ilk gün yürütüyoruz. Dren dediğimiz o kanı çeken hortumları ikinci gün çekiyoruz. Daha sonra fizik tedaviye gönderiyoruz hastayı diz protezinden sonra. Fizik tedavi sonrasında ise hastamızın durumu genel olarak daha iyi oluyor. Beşinci en sık sorulan bize poliklinikte en sık sorulardan biri menisküsle alakalı soru. Menisküs ameliyatı sonrası hasta ne zaman yürür, kaçıncı günde üstüne basar diye soruyor hastalarımız. Ne zaman yürür hasta? Hemen ertesi gün yürütüyoruz. Ama walker koltuk değnekleriyle yürütüyoruz. Yürüteçle yani üzerine basmadan 3 hafta yürüyecek. 3 hafta sonra ise üzerine basmaya başlayacak arkadaşlar. Altıncı soru ise ön çapraz bağ ameliyatı sonrası işe dönüş süreciyle alakalı bir soru. Ön çapraz bağ ameliyatı sonrası işe dönüş ne zaman olur? Ön çapraz bağ ameliyatı sonrasında arkadaşlar yaklaşık 1,5 ay sonra işe döneriz. Daha çok bu futbolculardan bildiğimiz bir hastalıktır. Sporcularda daha sık görülen bir yaralanmadır. Ön çapraz bağ yaralanması sonrası hastalar bize dizde şişlik, ağrı şikayetiyle polikliniğe başvururlar. Çekilen MR'da işte ön çapraz bağın yırtıldığını görürüz. Ön çapraz bağın tedavisi ameliyattır arkadaşlar. Tabii ki ameliyatın çeşitleri vardır. Yapılış teknikleri birbirinden farklı olabilir. Ön çapraz bağ eğer izole yaralanmışsa, menisküsünde yaralanma yoksa Menisküs olmadığı için izole ön çapraz bağ ameliyatlarında hemen ertesi gün hasta üzerine bastırıp yürütüyoruz. İşe dönüş süreci ise dediğim gibi 1,5-2 ay sürer. Miraç Ali Kara. Abi beni moderatör yapar mısın? Neden Miraç? Yapayım ama neden istiyorsun? Bakayım ya mesela bildir. Moderatör olarak ekle. Tamam, seni moderatör yaptım Miraç. Pardon. Moderatör, standart moderatör. Tamam. Evet, şimdi sizin sormak istediğiniz soru varsa sorabilirsiniz ortopediyle alakalı. Bir arkadaş demiş ki bunlar işte Google'da da yazıyor. Biz istersek oradan bulabiliriz. Gidip oradan <laughs> bakabilirsin yani. Seni buraya ben evden tutup çağırmadım sonuçta. Gelip bu yayını izlemek zorunda da değilsin. Binlerce yayın, binlerce bilgi ortalıkta dolaşıyor. İstediğin yerden istediğin bilgiyi alabilirsin kardeş. Gelip burada yani Google'dan bulabiliyorum yazmana gerek yok. Git Google'dan bak o zaman, tamam mı? Evet. Evet, Miraç Ali Kara. Tamam, seni standart moderatör olarak atadım. Arkadaşlar ortopediyle alakalı sormak istediğiniz soru varsa sorun. Ben hastaların bize en sık poliklinikte sorduğu 6 soruyu cevapladım. Tabii ki bel ağrısı olayı var bir de. Bel ağrısı gerçekten bel ve boyun ağrıları başımızın belası. Ortopedistler pek sevmez ama bizim <laughs> polikliniğe en sık başvuran hasta grubu bel ve boyun ağrısı. Tabii bel ağrısında ve boyun ağrısında kola bacağa vuran ağrı var mı? Uyuşma, yanma var mı? Elde, ayaklarda karıncalanma var mı? Bunları soruyoruz. Ona göre de MR çektiriyoruz. MR bulgularına göre tedavisi değişmekle beraber genellikle fizik tedavi ve beyin cerrahiye yönlendiriyoruz hastayı. Hangi takımlısın? Fenerbahçeliyim. Evet, sen hangi takımlısın Zümra? Ortopediyle ilgili konuşuyoruz yalnız, takımlarla ilgili değil. İnşallah tabii Fenerbahçe'miz bu yıl başarılı olacaktır diye düşünüyorum. Beklentimiz o yönde. Ortopedi ile alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa sorun arkadaşlar.
Evet Miraç. Moderatör yaptım seni ama bir şey yapmadın. Herhangi bir değişiklik, bir etkisini göremedik. Ali Koç gibi davrandın. Sahiplenmedin. Şimdi seni moderatörlükten çıkardım. Arkadaşlar ortopedi ile alakalı sormak istediğiniz sorular varsa sorun. Ortopedi ile ilgili sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Bu kanal ortopedi kanalı, genel bilgilendirme kanalı. Ortopedi ile alakalı sormak istediğiniz bir soru varsa sorabilirsiniz. Merhaba Ahmet, hoş geldin. Ahmet Süslü. İyi yayınlar Osman Hocam. Selamlar demiş. Aleykümselam. Hoş geldin. Buyur, sormak istediğin bir soru varsa sor. Ortopedi ile alakalı ne sormak istersen serbest. Evet arkadaşlar, ortopedi ve travmatoloji ile alakalı kırık çıkık, menisküs yaralanmaları, ön çapraz bağ, diz protezi, kalça protezi gibi ve benzeri sormak istediğiniz bir soru varsa sorabilirsiniz. Ben de cevaplandırmaya çalışayım. Bu YouTube'un canlı yayınları nasıl oluyor acaba? Ben ilk kez canlı yayın yapıyorum. Canlı yayınlara nereden ulaşılıyor? Ana ekrandan mı? Nereden bakılıyor? Kim mesela şu an ne yayın yapıyor acaba? Aslında bir bakmak lazım ha. Ben kendim ortopediyle alakalı dediğim gibi yayın yapmak istedim. Bilgilendirme için şu an boş olduğundan dolayı bakayım dedim. Evet, Ahmet Süslü bir soru sormuş. Sol humerus 3 yıl önce bilek güreşi esnasında kırılmıştı. Ameliyatla plak taktılar, sonrasında yaşım 27. Doktorun plan çıkarmasının riskli olduğunu ve gerekli olmadığını söylüyor. Evet, yani şöyle, şimdi humerus kırığında sen de biliyorsundur, araştırmışsındır mutlaka. Radyal sinir dediğimiz bir sinir geçiyor buradan. Ameliyat esnasında o sinir yaralanabiliyor veya sinir küsebiliyor. Hatta bu yüzden düşük el deformitesi gelişiyor.
Bununla ilgili yine radyal sinir hasarı, humerus kırıkları videom var. Tabii ben yine sana anlatayım. Bu sinir hasarı oluşma riskinden dolayı eğer hasta biz plak taktıysak öyle çok önemli, büyük bir şikayeti yoksa plağı çıkarmıyoruz. Yani doktorun dediği gibi orada sinir geçtiği için riskli. Ayrıca ilk ameliyatta zaten hani dokular taze, kırık taze ameliyat ediyoruz. O esnada siniri bulmak daha kolay. İkinci ameliyatta yani plak çıkarma işleminde ise dokular fibrotik bir sert bir dokuyla kaynadığı için sinir arada sıkışmış olabiliyor ve biz o siniri tam olarak ayırt edemeyip kesebiliriz. Dolayısıyla Ahmet, doktorun dediği gibi ikinci ameliyat birinciye göre sinir açısından daha risklidir. Çıkarmaya gerek yok. Ancak çıkarılması gereken durumlar var. Bunlardan birisi enfeksiyondur. Eğer iltihap varsa kolunda onu çıkarmak lazım. İkincisi ise soğuklarda veya normal zamanlarda şiddetli bir ağrı oluyorsa, elektrik çarpması gibi ele yayılan uyuşma ağrı varsa o zaman çıkarmak zorundayız ve bu riskleri de göze almak durumundayız. Sen de bu tür şikayetler mevcut mu Ahmet bilmiyorum ama eğer bu şikayetler yoksa çıkarmaya gerek yok. Şikayetin var mı plakla ilgili Ahmet? Şöyle daha iyi gibi. Şikayetin yok herhalde. Yani o plağı o zaman çıkarmaya gerek yok. Bu arada ben kendim de hani kendimi ameliyat ettim. Yani bir sürü ameliyat yapıyoruz bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani sizi çok iyi anladım Osman Hocam. Aslında plak takıldıktan sonraki süreçte sorunlu uyuşma başlamış ve hala bu var. Hafif ama ağrım sızım vesaire olmuyor. Evet, yani bu şikayetlerle çıkarmaya gerek yok Ahmet. İçinde kalabilir. Zaten taktığımız plak vidalar MR'da uyumludur. Yani vücudun herhangi bir yerine MR çekmek gerekirse çektirebilirsin. O plaklar titanyum alaşımlı olduğu için biyo uyumludur. Biyo uyumlu olduğu için çıkartmaya gerek yok. Dediğim gibi aktif bir şikayet olmazsa zaten çıkarmıyoruz. Ya ben kendim bulunduğum hastanede zaten birçok ameliyat yapıyorum. Ve bunların %99'unu diyebilirim çıkartmıyorum. İçinde kalıyor. O %1'lik kısım da dediğim gibi ya enfeksiyon var, iltihap varsa ya da işte hastada çok şiddetli ağrı varsa, çok şikayetçiyse, bazen yüzeysel yerlerde koyduğumuz plaklarda işte ayak bileğinde falan ele geliyor vidalar. Vidanın başı ele geliyor, plağın ucu ele geliyor ve benzeri durumlar oluyor. Böyle olunca onları mecburen çıkartıyoruz ama mecbur olmadığımız hiçbir durumda plak vidayı çıkartmıyoruz.
Senin sorduğun soru bu benim anlattığım konulardan ikinci şey. Platin ne zaman çıkıyor giriyor arkadaşlar. Ben şimdi bugün 6 başlık anlattım. Bu 6 başlık birincisi kırık ne zaman kaynar? İkincisi platin ne zaman çıkarılır? Kalça kırığı kaç günde iyileşir? Diz protezi sonrası hasta kaç günde ayağa kalkar? Menisküs ameliyatı sonrası hasta ne zaman yürüyebilir? Ve ön çapraz bağ ameliyatı sonrası işe dönüş süreci ne zamandır diye 6 başlık altında bilgiler verdim videonun başında, yayının başında ama bunlarla alakalı yine soru sormak istiyorsanız sorun. Çok teşekkür ederim. Daha önce sormuş muydun bu soruyu bana? <laughs> Yani 3 yıl önceki bilgiyle şu an arasında çok bir fark yok. Zaten aynı kişiyim, aynı bilgiler mevcut. Sadece ben değil, yani hangi ortopedi uzmanına sorarsan sana aynı bilgileri verecektir. O yüzden geçmiş olsun Ahmet. Sevindim yani cevaptan tatmin olmana. Geçmiş olsun. Hocam bacaklarımda mavi damarlar çıkmaya başladı. Ayakta durduğumda ağrılar başlıyor. Ne yapmam lazım hocam? Şimdi Hakan hoş geldin öncelikle. Hakan Çalışkan böyle bir soru soruyor. Bacaklarımda mavi damarlar çıkmaya başladı. Bu varis damarlarımızda genişleme olması özellikle ayakta çok duran insanlarda olur. Bir meslek hastalığıdır diyebiliriz. Biz cerrahlarda da görülüyor. Ameliyat esnasında uzun süre durduğumuzda yıllar yıllar sonra bacaklarımızda varis gelişiyor. Tedavisi varis çorabıdır. Tabii öncelikle bir ultrason yaptırman gerekir. Damar ultrasonu. Alt ekstremite venöz ve arteriyel ultrason yaptıracaksın. Bu ultrasonu yaptırdıktan sonra, yani damar ultrasonu yaptırdıktan sonra bir kalp damar cerrahına göstermen gerekiyor. Tedavisi de varis çorabıdır. Bazen ise varis çorabıyla ve başka tedavileri var. Onlarla geçmezse ameliyat gerekebilir. Bilgin olsun Hakan. Geçmiş olsun. Ortopediyle alakalı sormak istediğiniz bir soru varsa buyurun sorun. Ortopedi ile alakalı arkadaşlar. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Sen de sağ ol. Önemli değil. Zaten bir bilgilendirme yayını yapıyoruz. Ne sormak istiyorsanız sorabilirsiniz. Tabii <laughs> ortopedi doktor olduğum için ortopediyle alakalı sorarsanız sevinirim. Evet, başka sorusu olan var mı? Ortopedi ve travmatoloji ile alakalı. Özellikle saydığım 6 başlık çerçevesinde konuşabiliriz daha ayrıntılı. Kırık ne zaman kaynar? Nasıl kaynar? Ne yersek kırıklarımız kaynar arkadaşlar. Kırık ne zaman kaynar? Ne ile kaynar? Kırık ne ile kaynar? Ne yiyip içersek kaynar? Paça suyu içelim mi hocam? Evet için. Paça iyidir. Süt için, yoğurt yiyin. Kalsiyum, D vitamini içeren yiyeceklerden yiyin. Bol bol güneşlenin, kemikler güçlensin. Sormak istediğiniz bir soru varsa 1. Kırık ne zaman kaynar? 2. Platinler ne zaman çıkarılır? 3. Kalça kırığı kaç günde ayağa kalkar, iyileşir? 4. Diz protezi hastayı kaç günde ayağa kalkar, yürür? 5. Menisküs ameliyatı sonrası hasta ne zaman yürüyebilir?
6. Ön çapraz bağ ameliyatı sonrası işe dönüş süreci nedir? Konularımız bunlar. Yani diz, kalça ve kırıklarla alakalı ne sormak istiyorsanız sorabilirsiniz. Evet, sorusu olan başka kimse yok mu? Yayını bitirelim mi o zaman? Ortopediyle alakalı sorusu olan varsa sorabilir. Hazır boşken cevaplandıracağım. Evet arkadaşlar, ortopedi ve travmatoloji ile alakalı sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Sorusu olan yok herhalde. <clears throat> Evet. <clears throat> Kırık ne zaman kaynar arkadaşlar? Kırık ne zaman kaynar? Platinler ne zaman çıkarılır? Veya çıkarmak gerekir mi? Kalça kırığı kaç günde iyileşir? Evet arkadaşlar. Aleyküm selam. Dara Akdeniz, hoş geldin. Ne sormak istiyorsun? Hakan Çalışkan, 3-5 ayda bir iğne yaptırıyorum hocam. Ameliyat gerekir mi diye soruyorsun herhalde. Yok. Yani ameliyat şöyle, dediğim gibi ultrason sonucuna göre, eğer ultrason sonucunda damar genişlemen çok fazlaysa ameliyat gerekebilir ama iğne daha mantıklı. Tabii yeni tedaviler bu iğneler. Oraya köpük gibi bir şey sıkıyorlar. O damarı donduruyorlar. Ama varis çorabı da bilinen klasik ilk tedavisidir yani. Varis çorabı alabilirsin. Aleykümselam Dara Akdeniz. Evet. Ne sormak istiyorsun Dara? Ortopediyle alakalı arkadaşlar sormak istediğiniz, aklınıza takılan, daha önce sorup da cevap bulamadığınız şeyleri sorabilirsiniz. Kırıklarla alakalı, menisküs yırtıkları, ön çapraz bağ yırtıkları, ameliyatları, diz protezi, kalça protezi ameliyatları ile alakalı ne sormak istiyorsanız sorabilirsiniz.
Evet, bu yayında arkadaşlar sizlere 1 kırık ne zaman kaynar? 2 konulan platinler yani implantlar ne zaman çıkarılır? 3 kalça kırığı kaç günde iyileşir? 4 diz protezi sonrası hasta kaç günde ayağa kalkabilir? 5 Menisküs ameliyatı sonrası hasta ne zaman yürür, ayağa kalkar? 6 Ön çapraz bağ ameliyatı sonrası işe dönüş süreci nedir? Ne zaman işimize dönebiliriz? Gibi sorulara cevap verdik. Ayrıca hastalardan veya izleyicilerden gelen bazı sorulara yanıt verdik. Sorusu olan yoksa yayını kapatıyoruz. Herkese iyi günler.